Hem hayatın içinde hem de romantik ilişkilerimizde kendimizi yokmuş gibi hissettiğimiz yaşantılar yaşıyoruz. Tabii kimse gelip bize, yüzümüze, yani sen kimsin ki demiyor. Sen benim muhatabım değilsin. Valla seni hiç ciddiye alamayacağım. Sen ki kim oluyorsun demiyor. Evet, tartışma sırasında, kavga sırasında, hararetli bir tartışma sırasında insanlar bunu birbirine söylüyor. Ama bir gün geçiriyoruz. O gün içinde kimse bize böyle bir şey söylememesine rağmen gün sonunda eve geldiğimizde kendimizi çok kötü hissediyoruz. Önemsiz, değersiz, yokmuş gibi. Oysa kimse o gün bize böyle bir şey ima etmedi. Seni ciddiye almıyorum demedi. Sen benim muhatabım değilsin demedi. Böyle bir tartışmanın içinden geçmediğimiz halde akşam eve geldiğimizde kendimizi yokmuş gibi, adeta hiçbir şeymişiz gibi, yani etkisiz elemanmışız gibi, varlığımız, yokluğumuz bu dünyada bir şey değiştirmiyor gibi hissediyor olabiliriz. Gün içerisinde böyle gün içinde yaşadığımız bazı olumsuz mesajlar kıymetli arkadaşlarım böyle bir titreşimle dolup taşmamıza sebep olabiliyor. Eğer bizi neyin doldurduğunu, bizi neyin tükettiğini, yani bizi neyin ruhumuzu kirlettiğini, neyin içimizde, hani ne, neleri, hangi mes- dış dünyadan hangi mesajları aldık, aldık, aldık da böyle bir duyguyla dolup taşıyoruz, böyle bir gerilim hissediyoruz ve o içimizdeki gerilimi boşaltma ihtiyacı hissediyoruz. Bu ihtiyaçları hissediyorsak, bunu fark ediyorsak çok güzel. Evet, burama kadar geldi, dol-, doldum. Hani öyle şeyler yaşadım ki bugün ve benim kendimi deşarj etmem lazım diyorsak çok güzel bir şey. Çünkü bunu hissetmiyorsak daha da kötü. Öyle olduğu durumlarda bütün dünya gözümüze düşman gözükmeye başlıyor çünkü. Ve şöyle düşünüyoruz, o kadar bir diyorsunuz ki hani buna haddini bildir, şunu haddini bildir. Yaşadığımız bazı olumsuz deneyimler. Mesela şunu yaşamışsınızdır. Yağmurlu bir günde kaldırımdan giderken oradan bir araba hızla geçer ve üstünüzü ıslatır. Yani böyle bakarsınız ki ya bir dakika ya, insan yürüyor burada. Hani ben var mıyım, yok muyum? Yani kaldırımda yürüyorum ya, ben görünmüyor muyum? Nasıl bu kadar bu insanlar böyle kaba saba? Ya insan bir frene basar. Yani bak işte burada yayalar var. Hiç var mıyım, yok muyum? Ben orada mıyım, değil miyim? Yaşamışsınızdır. Böyle buna benzer olaylar da yaşamışsınızdır. Sokağa çıktığınız anda, işe giderken, okula giderken, e, yoldan e, böyle e, yani ne bileyim işte bu arabalarla yayalar arasındaki ya da işte ya ben buradayım, pardon yani ben buradayım, bakar mısınız ya ben insan, bir dakika hani orada oturuyorsunuzdur üstten, bir dakika ya insan var burada. Siz orada bahçenizde oturuyorsunuzdur, üçüncü katta işte zemin katta, giriş katta oturuyorsunuz. Ya ben yok, beni de mi gör, ya ben buradayken yapma bari, üstüme üstüme silkeliyorsun sen onu gibi yaşantılar. Böyle başka aklınıza gelen böyle bir, iki, üç ya da böyle Pazar arabasıyla, bebek arabasıyla, belki de tekerlekli sandalyeye gidiyorsunuzdur ve hani böyle bir rampa olur. Bu da benim çok sinirimi bozan şeylerden bir tanesi. Yani rampa var, ben oradan geçeceğim. Yani bisikletliler için ya da böyle ve bir tane araba oraya park etmiştir. Dersiniz ki yani hiç düşünmüyorlar mı? Orada yani bisikletli insanları, tekerlekli sandalyede olan insanları ya da işte bir bebek arabasıyla hani ben nereden geçeceğim artık o kaldırımdan o yola, onu o arabayı atlatmaya çalışıyorsunuz filan. Hayatınızı zorlaştırıyor ve biri bir başkası o diğer kesim yokmuş gibi davranıyor. Biz zaten biz yokuz ya. Hani biz yokuz. Hani beni ya da bizi, benim ait olduğum o grubu yok sayılması, hiçe sayılması. Böyle bir dünyada insanın içi e, kır, kırıl, kırılıyorsunuz. Öfkeliyorsunuz ki yani e, çünkü bütün hayat, e, hayatta en önemli şey bu, bu çok şey bir duygu. Ha, bunu tabii romantik ilişkilerde de şöyle yaşıyor olabilirsiniz. Mesela sevdiğiniz şeyler vardır. İşte bir hafta sonu işte bellidir, işte orada çekirdek seviyorsunuzdur ve işte eşiniz eve, hani siz de düşünüp işte hafta sonu ben böyle bir dizim var ve o diziyi izlerken çekirdek yiyip gazoz içmek istiyorum ve söylersiniz ya bak ben böyle seviyorum, hani böyle alıp gelsen bana sürpriz olur, böyle güzel bir çekirdek bulsan gelsen. Böyle eşiniz bunu önemsemez ve sonra böyle bir sitem edersiniz. Dersiniz ki ya yani hani böyle bana sürprizler yapsan, böyle bak hani hafta sonu gelirken ya da bir dondurma alsan, bak yazın bir dondurma alsan, bir karpuz alsan, kavun alsan, hele şöyle hani böyle beni bir şaşırtsan, sürpriz yapsan filan dersiniz. Eşiniz sinirlenir, size der ki e, yani dünyaları yapıyorum senin için. Senin için, çocuk için çalışıyorum, neler neler yapıyorum. Yani senin derdin bir dondurma mı? Senin derdin bir çekirdek mi? Senin derdin bir çikolata mı? Ya benim derdim bir çikolata değil tabii ki. Bir derdim bir çikolata olabilir mi? Ben çikolataya gidip kendim de alabilirim. Böyle tartışırsınız eşinizle. Ee, işte bir çikolataya takıyorsun kafayı, böyle dizilerde izliyorsun da görüyorsun da böyle işte sosyal medya falan. Dersiniz ki evet ya haklı herhalde ben. E ben neye içerledim? Ben eşim bana dondurma, çikolata, cips almadığı için içerlemedim. Ben neden içerledim orada? Çünkü o benim sevdiğim çikolatayı, çekirdeği bana getirerek aslında orada yaptığı şey sen varsın, seni görüyorum, seni tanıyorum, sana tanık oluyorum ve seni onaylıyorum, seni ciddiye alıyorum, önemsiyorum. Olay bir çekirdek değil. Orada o ilişkideki o çekirdeğin aracı olduğu, çekirdeğin, çekirdek nesnesi üzerinden o aramızda devam eden o ilişkide benim hissettiğim duygu ya da o çekirdek aradan çekildiğinde benim kaybettiğim duygu. Ee, mesele hiçbir zaman çay çorba çekirdek değil. Yandaki arabanın üstümüze, ha üstün ıslandı eve gidersin, işte değiştirirsin, bir sıcak duş alırsın. O değil yani olay. Hepsinden, hepsinden önemlisi orada hissettiğiniz duygu. Evet, o duyguyu hissediyorsanız çok haklı bir duygu. Oradaki sinir, öfke, hınç, böyle gidip o arabayı da yakalasam da hani böyle içinizden bir şey olur ya, gitsem şu arabanın sahibini şöyle şuradaki bir kova su alsam da şu, şu suyu arabanın üstüne böyle atsam gibi. Böyle hissetmişsinizdir. İntikam almak istersiniz. Bu çok daha haklı e, duygulardır. Çünkü bu tür yaşantılar bize kendimizi yokmuş gibi, hiçmiş gibi, bu dünyada kimse bizi muhatap almıyormuş, bizi ciddiye almıyorlarmış gibi hissede, hissettirir. Ve e, Özenden ve nezaketten yoksun bir e, dünyada biz bu titreşimlerle, bu, bu olumsuz, işte bu ruhumuzu kirleten her neyse bu yüklerle e, dolarız ve deşarj olma, olmanın yolunu bulmamız lazım. Çünkü bunlar bizi gerçekten yorar ve tabii bu gün içinde yaşadığımız bu tür irili ufaklı olayların akşam olduğunda bizi yorduğunu, tükettiğini fark etmezsek biz de bu e, biz de çocuklarımız üzerinden, birileri üzerinden, bir, buna dikkat edin. Bunu fark etmediğimizde çünkü bu e, duyguları nasıl deşarj edeceğiz? İşte çocuğunuza bağırarak, hak etmeyen insanlara sinirlenerek, daha zayıf, siz de kendinizden daha zayıf gördüğünüz insanlara eziyet ederek e, deşarj olmaya çalışmanıza sebep olabilir. Birincisi buna dikkat edin. E, tabii böyle şeyler yaşadığımızda iki seçenek var önümüzde. Markete gittiğini, girdiğiniz işte kasiyerle, yoldaki işte sürücüyle vesaire. E, herkese haddini bildire bildire, herkesi şikayet ede ede işte böyle e, ama hangi birini şikayet edeceksin? Hangi birine haddini bildireceksin? Bir tane, iki tane değil ki. Bir iki tane şoför bunu yapmıyor ki. Bir iki tane insan bunu yapmıyor ki. Yola çıkıyorsunuz. Çöp atıyor, uyarıyorsun. O da çöp. Kaç tanesini uyaracaksın? Kaç tanesini haddini bildireceksin? Bu haddini bildirme işine kıymetli arkadaşlarım çok girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, böyle insanlara sürekli haddini bildirdiğinizde bu sizi yorar, bu sizi tüketir. E, Herkese ağzının payını verebilirsiniz. Öyle bir özgüvende de olabilirsiniz. Ama böyle bir günün sonunda ruhsal dayanıklılığınızı, ruhsal sermayenizi tüketmiş olursunuz ve bu sizin ön yargı oluşturmanıza sebep olur. Ve artık hayata dışarı çıktığınız andan itibaren iyi olan şeyleri görememeye başlarsınız. İşte bütün şoförler, bütün garsonlar, bütün öğretmenler, bütün çocuklar, bütün bilmem neler, bütün, bütün böyle e, geneller, genellemeye başlarsınız. Çünkü dün beş tanesini haşlamıştınız. Evvelsi gün üç tanesinin ağzının payını vermiştiniz. Ve şöyle dünya gözünüze şöyle <laughs> görünmeye başlar. Ee, işte insan değil bunlar ya. Yani şerefsiz bunlar böyle. Baktığınız her yerde böyle bir reziller ordusu üzerinize geliyor ve sizi yutmaya çalışıyor gibi gelir. Ve hayattan keyif alamazsınız, mutlu olamazsınız. Ee, dediğim gibi ruhsal dayanıklılığınız, ruhsal enerjiniz biter. Ee, böyle şeyler oluyor. Hayatın normali. Şu düşüncede olmak lazım. Bunların bizi minimumda hiç etkilemez demiyorum. Bunun yolu dışarı çıkmamak, hayatın içine karışmamak da değil. Çünkü mecburen zaten çıkmak zorundayız dışarıya. Mecburen çıkmak zorunda. Ekmek almak için. Yani diyelim ki böyle inzivaya çekildiniz. Böyle bir hayat sürüyorsunuz.
E, ama biz insan denen varlık artık hele şu dönemde ihtiyaçlarımızı tek başımıza karşılayamıyoruz, değil mi? Bakkala gidiyorsunuz, ekmek alıyorsunuz. Evde ekmek kendim yapıyorum. E malzemeyi dışarıdan alman gerekiyor. Evde ekmeği kendimiz yapsak ne olacak? Aa hiçbir şey. E tamam, restorana gitmiyorsun, e pazara gidiyorsun malzeme almak için. Pazarcıyla muhatap oluyorsun. Yani her şeyi kendini yetiştiremezsin. Yani insan tüm ihtiyaçlarını kendi kendine e, karşılayamadığı için hayat içerisinde var olmak zorundayız. Evet, önemsenmeye, görülmeye, var olmaya ihtiyacımız var. Ama birisi beni görmüyorsa, benim varlığımı onaylamıyorsa bunu benim kişiselleştirme düşünce biçimi, bunu konuşmuştuk. Bu belki ilk defa karşılaş, karşılaşıyorsunuz. Önceki videolarda çok defa bunu konuştuk. Alınganlık, kişisel algılamak, bu, bu, bu bizimle alakası yok arkadaşlar. Bizimle alakası yok. Ben oradayım, ben varım. Kişiselleştirmeyeceğiz. Yani bunu kişisel bir mesele haline getirmeyeceğiz. Çünkü benimle alakalı değil. O kaldırımda ben değil, X kişisi yürüse onun da üstüne su sıçradı. Bu benimle alakalı bir şey değil. İnsanlar özenden ve nezaketten yoksunsa, insanlar birbirini ciddiye almıyorlarsa, evet almayan insanlar var ama alan insanlar da var. Bu noktada benim ruhumu acilen doyurmam lazım. Hep söylediğimiz bir şey, ruhumu doyur, ruhumuzu doyuracağımız dostlarımızın olması lazım hayatta. Hemen orada bizi beni, o besin kaynağı, hani beni gören bir şey, beni ciddiye alan, sen seversin bunu. Hani yani biri gelir bize sen seversin diye şunu getirir. Ben bunu kendim de alabilirim. O değildir mesele. Birisinin bir şey, aa benimle ilgili bir bilgisi var. Benimle ilgili bir benimle ilgili bir şey var orada yani. Bunu beni tanıyor, beni görüyor. Ben orada diyorum ki ben varım. Yani ben varım. Eğer arkadaşlar kimse bizi görmüyorsa bizim varlığımızın hiçbir önemi yok. Kendimizi var hissedemeyiz. İnsana insan lazım. İnsana insanın tanıklığı lazım. Kimse bize tanık olmuyorsa kendinizden ben var mıyım acaba diye şüpheye duymaya başlıyorsunuz. Kimse bizi ciddiye almıyorsa. Yani hani bile bile. Bu yüzden de narsistler, psikopatlar ya da sizi kullanan, manipüle etmek isteyen insanlar sizin bu ihtiyaçlarınız üzerinden sizi sömürebilirler, kullanabilirler. <laughs> Duygusu olarak kendilerini, sizi kendilerine bağımlı hale getirebilir. İşin o yönü de var tabii ki. Onu da ona da dikkat edin. Ee, ve bu tür insanlarla, bu dostlarınızla düzenli aralıklarla mesela ya şimdi senin kafan şişmiştir, ben müziğin sesini kısayım diyen insana aşık da olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hani öyle bir şeydir ki hani böyle yor, yor, tükendiğiniz, yorulduğunuz, yok sayıldığınız bir ilişkiden sonra özellikle e, dikkat et eline, işte o ay oralara sen elini kesme diye ben bıçakları öyle ters çevirdim falan diyen bir insana, diyorum ya susamışsındır diye su getiren, orada sizin işte çok yorulmuşsundur kahve yaptım diyen insana aşık da olabilirsiniz. Ya da o insana gereğinden fazla taviz de verebilirsiniz. İnsanlar bu tür açlıklarınızı, boşluklarınızı kullanabilir. O ayrı bir konu. Bu videonun konusu değil ama dost, gerçek dostlardan, sizi sömürmeyen ama ihtiyaçlarınızı gören, sizi tanıyan gerçek insanlardan. Bu kişi bir kişi bile olur, iki kişi, üç kişi bile olur. Yani <laughs> geriden üç, iki, bir diye gitmem lazım. iki üç kişi olabilir, bir kişi bile olabilir desem daha mantıklı olacak.
Bu tür insanlarla sohbet edin, vakit geçirin. Böyle kıymetli arkadaşlarım, ben bu videoyu Avusturya'nın Graz şehrinde bir otel odasından çekiyorum. İnşallah kolaylıkla yükleyeceğim, sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun, abone olarak izleyin. Mavi Oda'da bu konuların daha detaylı kısımlarını konuşuyoruz. Bir daha daha önce bitirdiyseniz arkadaşlar, yeni video yükleyemedim ama gelecek Mavi Oda yeni videolar, yeni bir seri, oyun serisi özellikle devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.